Merhaba. Her geçen gün kendinle, özünle bağlantıya geçmende sesim sana vesile olsun. Kendimize söylediğimiz her bir cümle bilinçaltımıza doğru kodlandığında dönüşüm sağlar ve her gün tekrarladığında her bir cümlenin hayatında mucizelere dönüştüğünü, özünle bağlantıya geçtiğini fark edeceksin. Şimdi istersen uzanabilir, istersen konforlu bir şekilde oturabilirsin. Üç kez derin nefes al ve her aldığın nefesi verirken vücudunun gevşediğini fark et. Ve nefes verirken izin ver vücudunun kaslarının gevşediğini. Ve şimdi kalbimiz ve ruhumuz için kocaman bir nefes alıyoruz. Şimdi söylediklerimi istersen sadece dinleyebilir, istersen benimle tekrar edebilirsin. Sesim özüne yolculuğuna vesile olsun. Tüm benliğimi her şeyiyle kabul ediyorum. Hoşgörüyü ve dinginliği seçiyorum. Güven enerjisini içimde hissediyorum. Duygularımla güvenle iletişim halindeyim. Güvende ve huzurdayım. Kendimi fark edip ne kadar sevdiğimi hatırlıyorum. Kalbimi hatırlıyorum. Ve bu çok güzel bir duygu. Tüm duygularıma şefkatle sarılıyorum. Ve onları anlamayı seçiyorum. Her gün olduğum hali daha da net görüyorum. Geçmişte yaşadığım duyguları da fark ediyorum. Bana öğrettiklerini sevgiyle görmeyi seçiyorum.
Ve beni kendim olmaktan alıkoyan hangi duygu varsa özgürleşmeyi seçiyorum. Şimdiki beni kucaklıyorum. Değerli olduğumu biliyorum. Kendime saygı duyuyorum. Her geçen gün kendime olan sevgim çoğalıyor. Gücümü fark ediyorum. Duygularımı keyifle, neşeyle yönetiyorum. Değerimi biliyorum ve kendimi sahipleniyorum. Önce kendimi ve ruhumu sevmeyi seçiyorum. Ben kendimi seviyorum ve kendime şefkat duyuyorum. Başkalarına gösterdiğim şefkati artık kendime de göstermeyi seçiyorum. Her geçen gün kendimi, bedenimi, duygularımı daha da iyi yönetiyorum. Bu beni çok güzel hissettiriyor. Kendimi seviyorum. Kalbimi seviyorum. Ruhum ile olan bağımı her geçen gün kuvvetlendiriyorum. Kalbimi dinliyorum. Bu bana çok iyi hissettiriyor. Yaratıcıyla kalpten olan bağımı hatırlıyorum. Ben kendimi fark ettikçe gelişen mucizelere de tanık oluyorum. Kendi mucizelerimi neşeyle yaşıyorum. Ben benim ve ben bir mucizeyim. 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 Bu cümleyi gün içinde ne zaman aklına gelirse sevgiyle elini kalbine koyarak tekrar et lütfen. Ben benim ve ben bir mucizeyim. Kendimi yeniden inşa etmeyi biliyorum. Kendimi yeniden inşa etmeyi seviyorum. Ve bunun benim için kolay olduğunu biliyorum. Mümkün olduğunu biliyorum. Ve şimdi, şu an, tüm bunların zaten böyle olduğunu biliyorum.
Yaratıcıya ve kendime teşekkür ediyorum. Derin bir nefes al ve verirken kalbine dolan enerjiyi hisset. Derin nefes al ve verirken sevgiyle kal.